Hanife ablacığım merhaba, hayırlı pazarlar olsun.
Merhaba.
Ee, ben Balıkesir'e geldim, seni söylediler.
Teşekkür ederim.
Hanife abla çok güzel otlar toplar satar dediler.
Evet, evet.
Bana bu otları nereden topluyorsunuz? Kaça satıyorsunuz? Nasıl pişiriliyor?
Tamam.
Kısaca bir anlatır mısın Hanife ablacığım?
Tamam. Bak benim ot çeşitlerim sabahtır bitti. Daha çok ot çeşidi vardı. Bu turbotu. Bunu haşlayıp zeytinyağı limon sıkıyorsun. Turbotu bu. Bu da pazı oluyor. Bunun hem böreği olur hem sarması olur.
Evet.
Pazı.
Pazı.
Nane.
Nane. Evet.
Bu da bahar yerinde yemeklere katılır. Dereotu, maydanoz, kuzu kulağı, bu da ormandan toplanır. Şu da hindiba. Hindiba otumuz. Bu da haşlanıp salatası oluyor. Çiğ olarak da tüketirsin. Karaciğer yağlanmasına.
Aa, karaciğer yağlanmasına iyi geliyormuş hindiba otu.
Tamam. Ha, karaciğer yağlanmasına. Ha, ha. Ha, kanını inceltir.
Karaciğer.
Ha, çok şey bir ot bu. Şifalı ot bak. Bizi develik diyoruz. Buna burada ebe gömeci deniyor. Bu da kavruluyor. Haşlaması yapılıyor. Bunlar Arap saçı bak, bitirdik sabahtır. Ha, bu Arap saçı.
Arap saçı.
Bu da şifalı bir ot bak. Bunun da yemeği oluyor.
Arap saçı bu etli filan pişiyor galiba.
Yumurta pişiriliyor bundan da.
Etli de pişiyor mu bu?
Etli de pişiriyorlar ama bilmiyorum ben de. Yumurtalı yapıyorum ben.
Kuzu etiyle, evet, kuzu etiyle duymuştum ben.
Ha. Kuzu etiyle pişiyor bu da doğal.
Doğal.
Şunlar da kırmızı pancar bak. Bunun da bunu şeyi kaynatıp salatasını, turşusunu yapıyor. Salatası olur. Sarımsaklı, sirkeli turşusu oluyor onun da. Semizotu. Bu da şey doğal da ekiyoruz bunları ekildi şimdi. Biz bundan bir ay sonra doğalı çıkacak. Bir buçuk ay sonra.
Evet.
Soğanımız doğal. Tarlada. Samsak doğal.